Kaptoş. Ah bir saniye. Bacaklarıma bakma sapık. Ah, kahvene süt alır mıydın?
Süt mü?
Aa, yavaş ol hınzır. Yolcular uyanacak.
Ne güzel. Uyandırmayalım kerizleri.
Sapık.
Gelsene azıcık yamacıma.
Aa, otomatik pilot var orada. Gelemem.
Öyle mi? İyi ki hatırlattın. Şunu devreye sokalım da. Rahat edelim.
Buraların manzarasına oldum olası bayılıyorum kaptan.
Ben de senin manzarana bayılıyorum Jülide.
Oh ne kadar mutluyuz değil mi kaptiş?
Evet, sanki rüya gibi.
Rüya zaten şapşik. Böyle kokpit mi olur?
Kızım bak benimle öyle şapşik mapşik diye konuşma. Tahriş ediyor o laf beni. Versene bir gıdı.
Aa, inmeden olmaz. İnince alırsın gıdımıdı.
Tamam o zaman hazırlan. İnişe geçiyoruz.
Oo. Bana bak. Kuleden iniş izni istemeyecek misin?
İzin istemem. İstediğim yere inerim ben.
<gasps> Vay be.
Doğru söyle lan. Hakikaten bu rüya mı bu ya?
Rüya tabii angut. Başka ne olabilirdi ki? Hadi in.
Olsun be gülüm. Gene de indiririm ben bu uçağı.
Bacaklarıma bakmadan yalnız.
Ya inanır mısın yorgunluktan beynim durdu ya. Banyoya gittim yatak odası yerine seni arıyorum orada.
Neredeydin hayatım bir saattir?
Annen. Annen annen temizlik yaptırıyor bana sürekli.
Ay.
Arkadaş gitti perdeleri çıkarttırdı. Arkasından yıkattırdı. Bir ara para bozdurmaya yolladı. Onun arkasından her tarafı sildirttirdi. Ara oldu Demirel taklidi yaptırdı. Sonra perdeleri beğenmedi başka bir yere taktırdı. Taktırdıktan sonra indirttirdi tekrar yıkattı. Aklımı kaybediyordum ya.
Of canım canım üzülme üzülme. Ben yarın konuşurum annemle.
Yo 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 ben ben iyiyim gerçekten iyiyim Mehveş. Yani öyle yorgundum falan da zaten dümen yapıyorum yani sana öyle şeyim yok. Ben bu durumdan çok memnunum yani baksana. Yüzüm gülüyor lan Yunus balığı gibiyim bak.
E, hayatım biraz önce üzgündün ama.
Ne zaman? Aa ben.
E, evet.
Şimdi bir daha gireyim istiyorsan. Üzgün gibi bir halim de yok yani. İstiyorsan bir daha gireyim.
Tamam.
Yavrum öyle bir yoruldum ki şey oldum diye. Şimdi bu yüzgün, üzgün ifadesi olsa öyle gelir mi bir insan?
Yok.
Onu bir şey yapalım ya. Ben üzgün falan değilim.
Memnunsun.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle değilim.
Ben çok memnunum bu durumdan. E, çok iyi formül buldun. Tebrik ediyorum.
Hakikaten formül bulduğuma mı inanıyorsun?
Evet. Annemin her dediğini yapıyorsun ya. Süper bir buluş.
Evet, biraz kurnazımdır vesselam.
E, aslında seni iş yaparken görmek de çok hoş oluyor.
Ya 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 değil mi değil mi değil mi? <laughs>
E, çok seksi oluyorsun. Özellikle kahve ikram ederken.
Ben seksi oluyorum.
Evet. Çok.
Çalışırken.
Evet.
Boşuna dememişler çalışan demir pas tutmaz diye. Bir de ışığı kapatırsam o zaman tam demir olacağım yani.
Ay, ışığı kapatma, utanıyorum.
Utanıyor musun? Hayatım sen ışık açıkken utanıyorsun, kapatınca da utanıyorsun. Ben çözemedim yani ne zaman utanmıyorsun.
Aslan, utandırma lütfen.
E ama ne zaman utanmayacaksın onu söyle.
Ee, tamam, tamam hadi ışığı kapat.
Ben ışığı kapatayım. Hakikaten mi bak?
Evet.
Gerçekten mi bak? İnmeyin şimdi. Ah. Belim tutuldu, teşekkür ederim. Her gün nevresim görmekten bıktım. Biraz et görmek istiyorum ya. Anlatabiliyor muyum? Totoritoyo!
A- Aslan, ne diyorsun anlamadım.
Şş, yalvarıyorum yüksek ses yapma. Annene çaktırmıyorum yani. Sevişmenin şifresi hayatım. Annen duymasın.
Aslan, hazır kalkmışken gel de şu halının topaklarını toplayalım.
Gitmem lazım.
Ay Aslan, Aslan dur boş ver. Ya bu saatte halı topağı mı toplanır? Hadi gel, hadi ışığı kapat gel.
Aslan!
Gelemem.
E, Aslan!
Sen yaslan yaslan.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur aslanım
Oh be abi nihayet ya.
Nasıl canım?
Dün geceden beri sizi bekliyorum abi.
Niye?
Nasıl niye? Taksi parası için abi. Hanımefendi girdi içeri bekledi, bekliyorum.
Arkadaşım sen manyak mısın? Rahatsız mısın? Burada beklenir mi ya? İnsan kapıyı çalıp parasını ister. Niye istemiyorsun?
Vallahi abi bir ara baktım sen yengeyi dövüyorsun. Hiç rahatsız etmeyeyim dedim.
Aferin lan, vallahi medeni çocukmuşsun ha, bravo. Vereceğim paranı ne kadar tuttu?
Abi yüz on ama sen yüz lira ver yeter.
Yüz on ama yüz ver yeter ne demek ya? Allah Allah, bu kadın bu taksiyi Çin'den mi tuttu arkadaşım?
Yok abi Kadıköy'den tuttu da taksimetre biliyorsun beklerken de şey diyor.
Beklerken de şey ediyor. Sen burada bekle, ben vereceğim senin paranı. Bekle bak, bir yere ayrılma, hemen geliyorum.
Affedersiniz, rahatsız ettim.
Buyur.
Beşer Şaşar Bey'i arıyordum ben.
Beşer yok, tanımıyorum ben öyle birisini.
Öyle mi? Siz kimsiniz peki?
Ben e, Renan Talu, kaptan pilot.
Renan Talu mu?
Evet, kaptan pilot.
Affedersiniz. Adresi yanlış yazdım galiba.
Rica ederim.
Şuraya bak arkadaş, bir gözükmüyor ya şu desenlerden. Ulan Mehveş, insan bir düz halı alırdı şu salona.
Tamam. Kalkabilirsin.
Vallahi mi diyorsun?
Bir daha söylettirme bana, kalk.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Kalkmayaydım, inanır mısınız? Kambur kalıyordum burada, belim ayrıldı.
İyi ki kalmamışsın.
İşim bittiyse ben çekilebilir miyim odama? Biraz yatacağım da.
Ne yatması be? İşe gitmeyecek misin?
İş mi? Bu saatte mi?
Evet. Git kahvaltıyı hazırla. Kızları ben uyandırırım.
Kahvaltı mı? Ben.
İstersen ben hazırlarım. Sen bilirsin. Ne?
Tamam, tamam anlaştık. Gerek yok Asalet Hanım. Ben hallediyorum. Kahvaltı dediğiniz nedir ki?
Çekilebilirsin aslan.
Çok sağ olun. Ah babam bana oku dedi de okumadım biliyor musun? Yani sizi de şey yapmayayım ama. <laughs>
Ya kahvaltı hazır deyin bana ya. Deyin ya ne olur ya of.
Hazır değil ama şimdi hazır olacak civciv.
Kim yapacak o kıyağı bize?
Dilsiz uşak aslan.
<laughs> Sabah sabah aç karnına gülmek zor oluyor. <laughs> Anne, iyi ki delirdi bu. Anneciğim söyle bana şöyle güzel bir portakal suyu sıksın. Hadi.
Tamam civciv. Aslan! Portakal suyu sık. Üç beş bardak.
Sıkıyorum.
Sıkıyorsun değil mi aslancığım?
İş yapıyoruz şurada. Al sana portakal. Al.
Ne yapıyorsun baba ya?
Ah. Görüyorsun ki portakal sıkıyorum kızım.
Ya baba daha ikinci günden canavara bağladın. Ya gel şunu söyleyelim anneme ne olur.
Söylemem diyorum kızım, sen anlamıyor musun ya? Ben anneli lise mezunuyum diye tavladım.
Gerçekten ona mı tav oldu zannediyorsun?
Lise mezunu olmadığımı duyarsa tav olmaktan vazgeçer. Ama ben biliyorum yapacağımı. Önce ilkokulu bitireceğim. Sonra liseyi bitireceğim. Göstereceğim onlara. Sen merak etme. Ben hırslıyımdır yani, anlatabiliyor muyum? Ama önce şu portakalları sıkmam lazım.
Aslan! Kapı!
Tamam açıyorum. Kadına bak ya.
Aslan!
Kapı diyorum.
Buyurun benim, duymadım. Orada şey yapıyordum. Portakal suyunu sıkarken su kaş yaptım biraz. Şey olsun diye.
Sok dilini içeri.
Tamam. Kapıyı hemen açayım. Her yeri cillop gibi yaptım Asalet Hanım. Ya beyefendi basmayın eşeğe, gözünüzü seveyim. Sloganım ölsün mikroplar. Sen buraya ayakkabınla geliyorsun. Günah değil mi bana ya? Cinderella'ya döndüm.
Affedersiniz, rahatsız ettim galiba.
Evet rahatsız ettiniz. Buyurun, ne var, ne istiyorsun sabah sabah?
Efendim ben avukat Hakkı Terazi. İstanbul Barosu'ndan.
Ben de Eminönü piyasasından. Aslan Kral. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Mevzu nedir?
Aslan Bey, bir şey soracaktım sakıncası yoksa.
Lütfen acele edin, belim ayrıldı yoksa.
Beşer Şaşar'ı tanıyor musunuz?
Beşer Şeşer tanıyorum.
Bu sokakta oturuyormuş galiba.
Evet, kendisi çırağım olur, buyurun.
Kendisine bir tebligat yapacaktım da mirasla ilgili.
Beşer, miras kaldı. Ne kaldı, buzağı mı?
Beşer Bey'in Mısır'da amcası öldü de.
O hıyartunun Mısır'da amcası mı varmış?
Ne var canım? Benim de Mısır'da amcam var. Ben de mi hıyarta oluyorum?
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu benim kartım. Beşer Bey'i görürseniz beni telefonla arasın. Kendisinden haber bekliyorum. İyi günler.
İyi günler söylerim, söylerim. Görüşmek üzere. Vay lavuk vay. Mısır'da amca.